Kıymetli dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Asus K52J model bilgisayarımız var. Windows 7 yüklüydü ve Windows 10'a yükselttim. Biraz yavaşlık ve donma olduğunu gördüm programları yüklerken. Eski bir bilgisayar ama özellik olarak fena bir bilgisayar da değil. Zaten Asus markayı severim ben. Oldukça laptopları kullanışlı. Diğer markalarla kıyasladığımızda birçoğundan Asus'un laptopları daha uzun ömürlü olduğunu gördüm şimdiye kadar. Şimdi SSD hard disk takacağız. Sonra format atacağım. Windows 10 yükleyeceğim. Sonrasında hep birlikte bakacağız performansına. Daha önce SSD hard disk taktığım videolarım oldu. Ama elime geldikçe farklı modellerden işlem yapıp videosunu sizlerle paylaşıyorum. Şimdi sökmeye başlayalım kapağı. Diskin yerini göstereceğim ve nasıl değiştirildiğini göstereceğim. Elimden geldiğince böyle farklı modellerden örnek olarak atıp sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Çünkü Dell bilgisayar çekmiştim. Diyelim Asus bilgisayar kullanan bir izleyicim kendi sorununa çözüm bulamayabilir. Mantıken mantık yürütür ama yerleri farklı olabilir. Bu yüzden kendi bilgisayar için çözüm bulamaz. Ama bu Asus kullanan kullanıcılarımız için çekilmiş bir video olur. Dell ile yaptığım Dell kullanıcıları için, Lenovo ile yaptığım Lenovo kullananlar için bu şekilde gidersek daha iyi olur diye düşünüyorum. Elime bu şekilde düştükçe imkanlar sizlerle paylaşacağım elimden geldiğince. İşte şu kısımda diskimiz, 4 tane vidamız var diski tutan. Bu vidaları sökeceğiz.
Buradan çektik. 320 GB Western Digital disk varmış içinde. Şimdi bunu çıkaracağız. Bu yuvaya aynen SSD'yi takacağız. Benim tripodun parçası kırıldı. Onun için son videolarımı kara düzen çekmeye çalışıyorum. Yeni sipariş vereceğim. Böyle videolar için tripod siparişi vereceğim. İnşallah tripod geldiği zaman daha düzgün videolar çekeriz. Burada önemli olan videonun tipi değil, yaptığımız işi görüp ihtiyaç duyduğunuz anda hatırlamanız, neyi nasıl yapacağınızı öğrenmeniz. Amacımız bu. Dışarıya para vermeden kendi işinizi kendiniz göresiniz. Bunlar basit işler zaten. SanDisk 240 GB. Şurada etiket var, onu da alacağız. Vida yerleri standarttır.
Şimdi hemen burada SATA girişi var. Yani şu ucu bu erkeği, bu dişisi olduğunu düşünün. İşte takarken ona göre oturacak şekilde monte edeceksiniz buna. Şimdi takalım yuvaya. Diskimizi monte ettik. Şimdi kapağı kapatacağız. Önce bu kısım.
Şimdi diskimizi monte etmiş olduk. Ama bilgisayarı açmaya çalışsak açılmayacak. Çünkü boş diskimiz. Bilgisayarımızı bağladık. Format attığım USB belleği taktım. Şimdi enerjiyi verelim. Escape tuşuna basıyoruz. Boot menüye gireceğiz. Buradan USB belleğin üstüne gelip Enter dedik. Şimdi USB'den başlayacak. Zaten bilgisayarda bir işletim sistemi yok. Boş hard diski sıfır yeni taktık. Şimdi sistemi yüklememiz de çok hızlı gelişecek. Çünkü SSD disk taktık. Kopyalama hızlı bir şekilde olacak. Buradan ileri dedik. Şimdi yükle. Ürün anahtarım yok diyoruz. Her zaman bilgisayar açıldıktan sonra girmeyi deneyin. Pro seçtim. İleri dedim. Bunu mecbur kabul ediyoruz. Tiki atıp ileri diyoruz. Burada yükseltme de yapamayız zaten. İçinde herhangi bir veri yok. Şimdi sıfır bir disk var. Tek alan. Bunu böleceğiz. Ben her zaman C'sine büyük boyutta yapıyorum. Çünkü bir kısmı sisteme gidecek. Numlock kapalıymış. 180.000 megabayt yaptım. Uygula dedim. Tamam dedim. Şimdi bunu sistem kendine ayırıyor. Bu mecburi olacak. Bu birincil dediği bilgisayarımızın C'si, yani işletim sistemi buraya yükleniyor. Biçimlendir yapıyoruz.
Şimdi C'mizi biçimlendirdik. İleri desek kurulum başlayacak. Bu D kısmı, yani bilgisayarımızı iki parça yaptık. Bilgisayarıma girince C'si D'si var. Bu D'si. Yalnız şimdi bunu seçip ileri dersek kurulum başlarsa bilgisayar açıldıktan sonra bilgisayarıma girince bu kısım görünmeyecek. Çünkü biçimlendirmemiş olduk. Bunu şu an biçimlendirmezsek masa üstüne gelince bilgisayarıma sağ tıklayıp yönet diyoruz. Disk Manager kısmına girip bu kısım görünecek. Oradan biçimlendiri yapıp bir harf atacak. Ama format attıktan sonra bu kısmı hep unutuyoruz. Unutkanlığımıza gelebilir. En güzeli buradayken bu işi halletmemiz. Sonra uğraşmayalım. Şimdi D'sini de biçimlendirmiş oldum. Şimdi en son burada işlem yaptık. İleri demeyin. İleri dersiniz D'sine kurulum olur. Buradan birincil kısmı geri seçeceğiz. Yani büyük parçayı ayırdık ya C için. Onu seçtik. İleri dedik. Şimdi kopyalama işlemi başlamış oldu. SSD disk olduğu için ben hızlı kopyalayacağını düşünüyorum.
Şimdi buradan Türkiye Q kullanıyoruz. Atla. Bunu da internete şimdi bağlamayacağız. Yoksa bize kendi önerdiği şeyleri bir sonraki adımlarda zorunlu kabul ettirecek. Sınırlı kuruluma devam et. Elinizden geldiğince önerilenleri değil, siz kendi istediklerinizi kabul edin. Burada amaç Big Data, veri toplamak. Ben de buna karşıyım zaten. İzinsiz gözetlenmeye, her adımımızın takip edilmesine. Elinizden geldiğince internet ortamında kendinizi kamufle edin.
Şimdi buradan Türkiye Q kullanıyoruz. Atla. Bunu da internete şimdi bağlamayacağız. Yoksa bize kendi önerdiği şeyleri bir sonraki adımlarda zorunlu kabul ettirecek. Sınırlı kuruluma devam et. Elinizden geldiğince önerilenleri değil, siz kendi istediklerinizi kabul edin. Burada amaç Big Data, veri toplamak. Ben de buna karşıyım zaten. İzinsiz gözetlenmeye, her adımımızın takip edilmesine. Elinizden geldiğince internet ortamında kendinizi kamufle edin. Evet. Masaüstümüze geldik.
Bu format sonrası işlemleri bir önceki videomuzda göstermiştim. Şimdi işlem yapmayacağım. Flash belleği çıkartıp bilgisayarı kapatacağım. Bu video ile ilgili konumuz bu kadardı. Yaptığımız işlem eski diskini çıkardık. Yeni bir SSD hard disk taktık ve boş olan SSD hard diskimize Windows 10 kurulumunu da yaptık. Yani format attık ve işlemimiz bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.